Merhaba arkadaşlar, tekrar kanalıma hoş geldiniz. Şu an bir Yamaha, Suzuki ve bir sürü motor markasının olduğu bir bayideyiz. Merhaba diyebilirsiniz. Sevgili Hüseyin, can dostumuz ve Sedat'ı tanıyorsunuz. Ve Sedat'a bir saat önce buraya geldik ve çok istediği motor için başvuru yaptık. Dehşet bir bayi ve kredisi onaylandı. Size şimdi biraz sonra detaylardan bahsediyorum. İlk önce size burası nasıl ve ne tarz ürünler var onları göstereyim.
All right, guys, since we're getting ready to close shortly.
Haydi bakalım devamda ne olacak. Şimdi bunlar 2020 model. Tabii ki ben ürünün markasını bilmiyorum ama trafiğe çıkan klasik arabalar değil, yeni üretimler. Venice markası. Vanderhall diye orada yazıyor. Dehşetler.
No, sir.
Bakın şöyle binelim isterseniz.
What we're not doing is helping.
Ah, muhteşem. Fiyatını öğrendik. Fiyatı 35.000 dolarla 44.000 dolar arasında değişiyor. Sanırım detay özelliklerine göre fiyatlar da oynuyor. Bu da aynı model ama bunların yan kasası daha büyük.
We have to wait for 21s to get here.
Burası ana bir bayi bizim bölgemizdeki. Bakın Kenem'in dehşet bir arabası. Araba mı motor mu bilmiyorum.
Yeah, hopefully we go.
Burada jet skiler de var.
That one? Okay, so what I need now is at least a $500 deposit, okay?
Şu an kredi detaylarını konuşuyorlar.
To go towards your $5,000 down. Once I make an appointment for you to come back and pick the bike up next week,
Yukarıda da malzemeler, deniz ürünleri malzemeleri bunlar.
the Trios, yeah, which isn't far, and you were talking about 75
Aslında Sedat Yamaha R6 istiyordu. Sonra R1000'e döndü ve en sonunda arkadaşlar buna karar kıldı.
Right, but you still have to come back and sign the paper, and then we'll deliver it the very next day.
Daha önce en son buraya yerleşmeden önce Honda 1000 RR'a biniyordu.
So
Ki ben Sedat'la da tanıştığımda motor dersi alırken tanıştık. Müthiş.
most likely Wednesday.
Burada elektrikli motorlar da var. Mesela bu elektrikli Zero denilen bir ürün.
Now, I'm going to tell you when you're going to do that stuff.
Fiyatlarını söyleyeyim. Bu motor 7.000 dolar.
Okay? Schedule an appointment.
Bu motor tahminimce 400'lük olması gerekiyor. Bir saat önce geldiğimizde öğrenmiştik. Bu 1400 cc bir motor. Bunun fiyatı 24.000 dolar ve bunun fiyatı 15.000 dolar. Kawasaki 1000R. ABS'li bir motor. Motor sevenler için belirteyim.
That paper down.
Bakın biz bu motora bayıldık.
Pay the rest of the deposit, sign the paper, get your insurance together, which I can give you a VIN number right now.
Bu motor 1750 cc. Müthiş. Ve bu motor 13.200 dolar.
And then Wednesday we'll deliver.
Kawasaki 1000 RR'ın Türkiye'de 219-220 bin lira civarında olduğunu düşünürsek iki katı fiyat oluyor. Ve müthiş pahalı. Sedat'ın finansı nasıl onaylandı? 15 bin dolarlık motor için 5 bin dolar down payment verdi. Bu arada siz de gezin, motor severler görsünler. 5 bin dolar down payment verdi. Bir yıl sıfır faizli ayda 100 dolar ödeyecek. Bir yılın sonunda da kredi planı ortaya çıkacak. Kredi background'un oluşması için 16-17 ay toplamda bir 6 ay daha kredi faizini ödemesi yeterli. Kredi faizleri de iyi bir kredi skorunuz varsa yüzde iki buçukluktan başlar. 4 civarı çıkacak Sedat'a. Kredi geçmişi oluşturduğunuz zaman bütün kapılar Amerika'da size açılıyor. Sedat el salla, el sallıyor. Gayet mutlu. Şimdi parasını ödeyecek down payment'i. Sedat, down payment'ini veriyor musun?
Yok 500 dolar depozit verdim. 4500'ü salı günü imzaya çağırdıklarında vereceğim.
Ha.
Tam tam kalsın Hüseyin abi.
Sedat'ın ehliyeti olmadığı için Amerika'da işler nasıl işliyor size söyleyeyim.
75 dolar da şarj edecekler.
Ha, 75 dolar motoru arabayla bizim evimize paket yapıp getirecekler ve bunun için sadece 75 dolar ödeyecekler.
Adrese teslim edecekler.
Bunu da çeksene.
Biz buna 400 dolar bekliyorduk ama 75 dolar sürpriz oldu.
Çeksene abi benim fotoğrafımı.
Bu motor mu gelecek Hüseyin? Hüseyin.
Kim söyledi ya Hüseyin gel abi.
Hüseyin, yeni bir motor mu gelecek, bu motor mu gelecek?
Yok bu.
Bakın şimdi Hüseyin de bir Harley Davidson hayranı olarak, ki biraz önce de ona Harley'den hangi modeli bakıyordun Hüseyin?
Screaming Eagle.
Screaming Eagle 2017 model Harley'de ikinci elini bulduk 22 bin dolara.
Ya çekil çekil.
Artık bu kadar zahmetini Hüseyin bu motoru kullanmadan hayatta bırakmaz.
Bırakmayacağım tabii.
Annen kalp krizi geçirecek arabada.
Bana ne annemden. Bin abi.
Evet. Allah herkese hayallerine kavuştursun diyorum. Başka da hiçbir şey demiyorum. Ki Sedat en son motorunu benim çocuğum var, motor bana göre değil deyip de bırakıp son 20 yılını silip ve tekrar motora döndü.
Bak abi. Tut direksiyonu.
Yakıştı, yakıştı, çok yakıştı.
Ay vallahi billahi ya.
Süpersin sen. <laughs>
Yıllar oldu.
Çok yakıştı.
Evet. Yıllar abi.
Zaten mavi gözlülere yakışıyor motor. Yani o espri de tavan yaptım. <laughs> Sedat sevinince tabii ki biz de seviniyoruz. Yeşilde mi karar verdin?
Aynen bu.
Motorun özelliklerini söyler misin? Tabii sen bir motorun bütün özelliklerini bilebildiğin için sağlam motorcu.
O bir hayvan. Motor değil.
Hayır, ABS var mıymış bunda?
Ha, ABS'yi sormadık.
Var değil mi?
Evet, içeriye gitti galiba.
Aynen. En düşük modeli yani bu düşüğü yükseği diye yok.
ABS olması lazım bunun ama.
Olması lazım bence 2020'de. Başka ne özellikleri var?
Yazar ya.
Söylesene binlik motorun özelliklerini söylesene.
Yok, orada yazmıyor.
Koyayım mı içeri geri?
Herkese iyi motorcu Sedat diyorum yani.
Yok, dursun.
İyi motorcu nasıl olunuyor?
Direkt yarış motosikleti yani binlik motosikletin özelliği sürat motoru. Yani
Sedat'a bir gün sormuştum bundan yıllar önce. En iyi motorcu kim?
ölüm makinesi bunu.
Benim tanıdığım en iyi motorcu Karşıyaka mezarlığında yatıyor demişti. Allah kazadan beladan uzak tutsun.
Kalsın kalsın işin ortada.
Ne veriyorlar peki
Kalsın mı?
Kalsın koyarım ben. Hı.
Hüseyin? Hüseyin,
Ha?
Bir fotoğraf
indirim ya da yanında hediye.
Yok indirim abi.
Hediye?
vermiyor da hediye mediye koparmaya çalışacağız ama onu da şu an vermediler bir şey.
Tabii adam senin bu motoru ne kadar istediğini bildiği için.
Biz stand alabilirsek stand alalım Hüseyin.
Stand derken?
Ha, stand.
Stand, motor standı.
Ha.
Motor standı. Öne arkaya böyle kaldırmak için stand alalım iki tane.
Anladım.
Yavru yavru.
Harbiden yakışıyor.
Şimdi bunu halledelim. Tam 9 ay sonra da benim motorumu halledeceğiz değil mi tatlım?
Abi yeşil de çok güzel duruyor ama.
Benim motorumu da göstereyim arkadaşlar size.
Sana da yakışıyor.
Halletti verdi seninkini.
All right, so I'm going to get you a receipt for the $500.
Evet. Tam 9 ay sonra yaza girerken kızımla benim üstünde olacağım motor da bu.
And we're going to see you on Tuesday at noon to do the payment. All right, and we're going to deliver Wednesday. What time's good for you?
Bu şu an müşterinin bakım için getirdiği bir motor. 2020 model.
How we'll do noon?
Bu speakerlar orijinal.
It's just riding adventure.
Önümüzdeki yaza bineceğim motor da bu. Bu da 19.000 dolar.
I'm going to be honest with you, I could tell you 11, and it'll be ended up being like 12 o'clock anyway, so we'll do 12.
Tabii bu birazcık üst modeli.
Don't you guys give any gifts?
Gifts?
Come on, man.
No, no gifts.
Give us at least a stand. Give us at least a stand.
I can give you a discount as a part of your accessory department.
Tabii Türkiye'de dehşet rakamlar. Parası ve gücü olanlar binebilir. Ama 100 bin liralık bir arabaya binip de 220 bin
Give us at least a stand.
There's nothing I can
One
liralık bir
give you.
stand.
motora binmek tabii ki mümkün değil.
Come on. We're gonna get more bikes.
I know we are.
Müthiş
Trust
Yeah, so
arkadaşlar, müthiş.
me, I don't have a gift for you.
ABS.
Not an ABS model, no.
Amerika'da her şeyi düzenli yaparsanız, vergilerinizi öderseniz, kartlarınızı düzenli öderseniz size bütün kapıları
Hmm. Boş motor.
how much is the one with ABS?
taksitli olarak açıyor.
I don't have it, and it won't be here for months.
Bize ikinci finans, 36 ay finans, ayda 350-350 de yapmışlardı.
But are we backing out? I got to stop them from doing the paperwork.
Motor 15 bin dolar, 5 bin dolar down payment.
I don't want to make that bike yours if you don't want
60 küsur ay vadeyle de ayda 250-250 de yapmışlardı ama
Durdurayım mı diyor.
Ha, istemiyorsanız durdururum diyor.
biz 12 ay 100 dolar, ondan sonra finansa başlayacağız.
ABS olmasa ne olur ki abi?
Bir şey olmaz.
Evet.
Yani ayakta.
it. Yeah.
Okay.
So there's your VIN number.
Hı.
Call your insurance company, and then we need the copy of the ID.
Okay.
Okay?
Eğer Sedat'ın Amerika ehliyeti olsaydı motoru kendisi buradan çıkarabiliyordu.
Thank you for your help. Thank you.
Olmadığı için motoru çıkaramıyor. Şimdi ne yapıyorsunuz? Salı günü gelip imza atacaksın.
Salı günü geleceğim, imza atacağım.
Hangisini kabul ettiniz?
Çarşamba günü de sabah teslim edecekler bana.
Getirecekler. Hangisini kabul ettin? 12 ay 100 dolar ödeyip sonra mı finansa?
Hı hı hı.
Peki finans faizi neymiş?
Salı günü zaten onu.
12.
Salı günü onu şey yapacağız. İmza.
ABS bir tek motorun kaymamasını sağlıyor.
Tamam. 12 aydan sonra finans faizi belli mi?
Yani başka bir şey yok.
Hüseyin?
Dikkatli oldu mu kaydırmazsın yani.
Ha. Hüseyin, 12 ay hani sıfır faizle ödeyip ondan sonraki finans faizinin ne olduğu belli mi?
9.6.
Ha, o yüzden 12. Ha, aynı şeye geliyor Hüseyin.
Aynı şey gelmiyor.
Hayır, dediğimiz öteki.
%4.6 bugün faiz işlemeye başlarlarsa
Daha aza geliyor, daha aza geliyor dediğimiz planda.
tabii. Anladın mı?
Eğer bugün faiz işlemeye başlarsa %3.9 ya da 4.6 civarında bir faiz işleyecekken bir yıl hiç faiz
Tamam mı? Çıkalım mı?
Ben şeyi soracağım bir tek.
ödemeyip sadece 100 dolar ödeyip bir yıl sonra 9.5. Yani parayı satıyorlar arkadaşlar. Sadece para üzerine kurulmuş bir sistem var.
Bu makine mı? Bu makine mi dersin? Bu makine daha yakışıklı. Bu Harley'den.
Bence de daha o bindiğinden daha yakışıklı ve daha
Bu
Tarz olarak aynı.
ucuz bir makine.
güzel.
Tarz olarak aynı ama bu daha yakışıklı ve daha ucuz
Yani bu güzel.
Bu daha
bu.
Ama bir şey söyleyeyim mi?
büyük ama.
Ondaki ses bunda yok.
Doğru.
Bunu çalıştırmıyorlar mı Hüseyin? Sesini şimdi duyamaz mıyız?
Biliyorum ben bunu.
Ha. Hüseyin de tam Harley'den kredi onaylanınca aldık getirdik sevgili Hüseyin'i.
Bunu biliyorum.
Yoksa Harley'den almıştı motorunu.
13 bin dolar bir şey değil. Ben bunu pay off da alırım.
Ya para değil, aynen. Yani çok ucuz.
Pay off da alırım ya.
Bunlar ne Sedat? Bu arada motorlar hakkında 900'lük
Bunu pay off alırım. Harley'i ben şey yaparım.
Naked diye geçiyor bunlar.
Naked markası ne?
Kawasaki onların.
Ama nereye koyacağım abi ben bunu ya?
Ha yine ha Kawasaki, evet.
Valla ben de branda alacağım şuradan.
Bunlar da 10-12 bin dolar civarında.
Hatta varsa branda kopartalım. Hediye işte verirsin. Yok diyor, şey servisi diyor.
Diyor ki
Parça servisi bilmem ne.
Arkadaşlar burası böyle.
parçadan diyor indirim yaptırırım diyor.
Parçadan indirim yapmasın ya.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir motor alma serüvenimiz de buradan bitti. Sedat şu an ona bir kılıf koparma peşinde. 15 bin dolar ödeyip de 200 dolarlık kılıfın da peşinde koşar Türkler.
15.000 doları cash vermiyoruz burada yani.
Ha.
Çok böyle düşük fiyatlar abi.
Kılıf 200 dolardır herhalde. Biz Türkler böyleyiz. Ne koparırsak kar mantığındayız.
Yo, Amerika'da pazarlık yapılıyor Hüseyin, ha?
Ha, yapılıyor evet. Ben ilk geldiğimde pazarlık yapılmıyor diyorlardı ama yapılıyor. Hatta Kaanlar motora neler yaptılar neler hediye. Geçen hafta 3 tane arkadaşımız gidip Harley aldılar. Bir sürü Harley'den hediye kopardılar. Bunu duyan Türkler tabii ki bunu da yapar.
Kapatıyorum herhalde.
Şimdi istersen sana şey de bakalım. Buradan istersen bir bak. Bu motoru veriyorlar.
Kapatıyorum.
Tabii Sedat şimdi motorunu yere düşürecek.
Onu böyle kaldırıp çeviriyorum.
Evet. Kapanışı Sedat Senli ile yapalım. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şu an duygular şelale. Sedat çok sevinçli. Bay bay.
Güzel Ahmet abi. Güle güle kullan.
Güzel makine.
Allah kaza bela vermesin.
Abi.
Darısı sana daha iyi inşallah.
Tamam mıyız?
Tamamdır.
Evet arkadaşlar, eve motor teslimatını yapacaklar. Biz bir kamyonette motor bekliyoruz. Ama bildiğin motorun üstünde bir driver getiriyor. Heyecan dorukta. Gitti motorlu. Gitti. Kapının önüne mi girdi acaba?
Evet, olabilir.
Hi man.
I was going that way thinking that you were okay.
Yeah, F1 here. We went to outside on the road.
No, I'm actually right over here. The truck is over this way.
Yeah, truck other side.
Yeah, the truck is on the other side.
Kamyonla gelmişler.
How you doing?
Sedat Bey'in motoru.
I'll call you right back. You hear me?
When will I pay delivery fee?
I'll call you right back. You said which fee?
Delivery fee.
Delivery fee?
Yeah.
I'm not sure. Did they put it in?
Okay, no problem. Will we pay something? No?
No, not to me. I'll call and I'll ask Derek. I'll call.
No.
Can you check it?
They didn't tell me anything. I wonder only.
Okay.
Okay, no problem.
You like it?
I do. Nice bike.
Nice.
Yeah, man.
Do you have any motorbike?
Dirt bike.
Wow.
Very, very strong.
That's your tools and stuff like that in there.
Okay.
Will you give us any documentation? No.
You got all that? Didn't he give?
Maybe signature?
No, you don't need to sign anything or anything like that.
Ha, okay. Bebek geldi bebek.
Beni niye çekiyorsun sen?